Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Battleship Tycoon'un ikinci bölümündeyiz. Şöyle hemen şunu şuraya çekelim. Başlayalım. Evet. Önce şurayı alacağız. Bana bu defa iyisini verdi. Aha. Ne oldu ya? Geminin dışı yok muydu? E ben de sarıda kaldım. Kendi gemimden kovurdum. Neyse, bizim askeri üste şey, teleport vardı. Bizim askeri üste yüzelim bir. Teleport artık gemiye gönderir bizi. Hadi direkt reset karakter çekelim ya. Ha tamam. Doğduk. Şöyle bu bölümde e, base'i güçlendirmek istiyorum. O şeydeki base'i. Ha, unutmadan ben hemen bir oraya gideyim. Şey almam gerek oraya. Ha. Base almam gerek. Aldım. Ha. Çünkü e, buradan gelip benim gemime girebilirler. Teleportu herkes kullanabiliyor. Şöyle base conveyor alacağız. Bir önce ben ya, şunu alıp gideyim. Tamam. Şimdi e, şurayı en son alırız teleportu. Zaten burası yeterince güvenli. Kim sıkıyor ya? Hemen gideyim. Şuraya da şey, zırh odası falan filan var. Daha ben önce bir şeyleri alayım arkadaşlar. Heh, tamam geldi. Önce bana şeyler lazım. Adı neydi onların? Hah. Dropper'lar lazım. Ondan sonra e, silahımız, zırhımız falan filan alırız. Ya kim sıkıyor ya? Vallahi on iki kurşunluk tabancam var. Adamlar sesten anlaşılınca galiba pompalı falan var. Bence biz girmeyek onlarla savaşa. Ben gidip şuraya dropper yaptırayım.
on iki K'ya dropper istiyor. Ha, ver. Evet. Oyun bizi dolandırdı. Ya ben o ki ben o ki on iki bine merdiven mi aldım şimdi gerçekten? Dilim dönmedi. Hey, vurun ya beni, vurun. Vurun. Saka saka vurmayın ya. Geri geri içeri. Şuraya gireyim. Dur, yanlış yere gidiyorum. La. Bence support alacağım. Vallahi tabancam var, on iki kurşun. Ya bunu kim umursar? Vallahi <laughs> tabancam var. Oğlum sıkacağım ha kafanıza. Neyse. E, arkadaşlar ben şöyle bir şey yapayım. Ben birazcık hmm, para kasayım. Şuraya basarak bayağı bir basmak gerekecek. Evet. Ya kim ateş ediyor ya? Kapının kırılacağını sanıyor da kapı kırılmıyor. Ya. Evet, oyundaki e, en güçsüz olunca öyle olur. Neyse, ben birazcık para kas. Evet arkadaşlar, elli e, bin e, dolar elde ettim. Hemen şimdi gidelim. Ah, açıldı. Teleport room'u şimdi almayalım. Ben bir üstten dropper'ları alayım. Dropper. Yes. Al al. Para var bende. Ya al şunları. on yedi K. Bu da son. Evet, para var bende dedim. Para bitti. Gerçek anlamda. Double dropper'ları da alacağız. Kim o ya? Kimsin sen? Gelip buraya ateş falan filan ediyorsun. Şu anda ses gelmiyor olabilir de. Hep ses sesi falan geliyor arkadan. Çünkü sadece mikrofon sesi geldi. Tycoon oyunlarında arkada müzik olabiliyor bazen. Bu yüzden mik- mikrofon sesini açtım sadece. Neyse. Ya para da iyi geliyor. Ben bir yere mi bassam acaba? Dur şöyle e, fazla gelişmemiş olmayan bir yer.
Ne oluyor ya? Birisi bana ateş ediyor. Ses gelmedi de. Ses geliyor. Da. Hala geliyor. Allah. Hayır. Hayır. Reset Tycoon Data. Az kalsın oraya basıyordum var ya. Öldür. Dur ben gidip şurada on iki K'lık bir şey de vardı. Onu da alayım. yirmi beş K'lıkmış da neyse. Alabiliyor muyuz? Versene be. Ver, bende o kadar para var. Ah, otuz K'lı ya. Şuradakini alsaydım da bulur keşke. Neyse. Şu aşağıda appraiser'lar var. Geliştiriciler. Ben bir tane base basacağım ya. Aa, base basmaktan ziyade şimdi şey var. Şurada e, küçük adalar var ya, onların üzerinde sandık oluyor. Onlarda silah falan olabiliyor sandıklarda. Bir gidip ben bakayım. Şu anda yüzüyorum. Evet. Geldik. Ya bunlara helikoptersiz çıkılabilir. Evet, bunlara a, helikopter mi gerek illa? Helikoptersiz çıkılır be. Yapma. Şurada bir şey var. Buraya da çıkamıyoruz. Evet. En iyisi base'e gitmek. Dur şöyle yapayım. Reset karakter. Yes.
Ya, ya şunu şuraya koymasaydınız keşke. Tam spamının yanına koymuşsunuz onu oraya. Vallahi adamı orada yanlışlıkla var ya bir yese basın. Ben iki tane silahını öreyim. Ah. Lan. Şuradan azıcık otuz kalmış. Ben gidip şu double dropper'ı alayım. Yes. Ardından kırk. Yere düştük. Tal dropper'lar var. Ben bir yukarı çıkacağım ya. Dur. İşte ben bir şeye bakacağım da. Ya hayır. X. Ha, helikopter. Gezeriz artık. Dur ya ben. Neden oturulmuyor? Ya ben buna iki bin. Ah tamam. Arkadaşlar şimdi helikopterde şöyle bir şey var. Bakın. Tamam. Helikopterde ateş edemiyorsunuz. Bunun için ama helikopterde silahları falan kullanabiliyorsunuz. Alıyorsunuz silahı. İşte böyle. Bilinmeyen efsane battleship. Şimdi dur, su ara sıra şeyler olabiliyor. Bizim para birikirken ben de bir şuralara bakayım. Dur silahı bırakayım. Bir bakayım, yok. Bu adada yok. Şurayı bassam mı ya? Vallahi tatlı silahlarına bakmak gerek. Şöyle dönelim. Şurada, şuraya ne oldu ya? Oyundan mı ayrıldı? Yok.
Yok, şu anda yok bunlar. Evet, en iyisi base'e gitmek. Gemiye daha doğrusu, base sırasıydı. Şurası e, balkon. Şöyle şuraya indireyim. Ya da beş dakika ben buradan bizim şeye gideyim. Şurada base'e gideyim. Military base'e. Ben bu helikopteri oradan nasıl alacağım merak ediyorum. Havada kaldı. Neyse. Hey, bugün de mükemmel bir iş başarıyoruz. Yok, şurada balkon almayak şimdiden. kırk K'lık dropper. Ver ya, ver. Ver. Oyunun böyle şeyleri adamı deli ediyor ya. Ye istiyorum. kırk bin param var. Hah, buradaki dropperların hepsi bitti arkadaşlar. Su aşağıdakiler kaldı. Onlar da zaten fiyat. Neyse. Biz şöyle gidelim. Artık hiç sonra manuelle falan uğraşmıyor, uğraşmıyorum. Ha bu arada şey, şimdi adamların kapı kilitli ya. Durun size taktik göstereyim. Dur ben onları base basarken gö- gösteririm. Ama şimdi şey ya. Ben neden ha şuraya geçecektim. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Silah yok. Silah yoksa base'de basamayız. Ya bari ben bu bölümde iki tane base basayım. X. Ya da tamam ya, alırım şuraya da merdiven. Dur ben şuradan assault rifle alayım. Yes. Tamam. Ver. Uzi de alayım. Ver. Sniper almaya gerek yok biz basan olacağımız için. Bir tane base basalım, bu bölümü de bitirelim. Uzi mi daha işe yarar? Assault rifle mı? Assault rifle daha işe yarar, evet. dört.
Keşke zırh alıp öyle gitseydim. Hah tamam. Şimdi ben söyle. Evet, helikopter havada. Bence bu helikopteri şey yapmalılar. Hareket etsene. Ah tamam. Şimdi şurada şey mi var? Evet. Burada yeni başlayan bassam mı ya? Ha şurada biri daha var. Ah. Yok ya, azıcık gelişmişlere basalım. Adamların oyun zevk, zevkini bozmayalım. Ah mesela su. Vlad. Vlad'ın yerini basak. Murat ne örüyorsun kardeş? Kapattı. Ben de olsam ben de kapatırım. Ama şimdi bakın izleyin. Allah, bu otomatik target var bunda. Bunda otomatik target var. Reset karakteri ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Base basarken başarısız olduk. Neyse. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.